Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Yanımda Eylül var.
Merhaba.
Eylül, şimdi gidelim şuralara şöyle bir şeyler falan. Arkadaşlar biz de az önce köye geldik. Acayip şeyler bulduk değil mi Eylül?
Hı hı.
Bu arada oyuna geldik diyecekken acayip odun kırdım. Siz yokken arkadaşlar. Hey, şuralara gidelim. Burada yatak var. Arkadaşlar size evimi göstereyim. Acayip güzel. Evimi ben güzelleştirdim geldiğimde.
Evet, çok güzel.
Hemen gidelim şöyle. Sesim kısık lan. Arkadaşlar. Sesi çok kısıkmış da. Arkadaşlar benim evim şurada. Şöyle etrafı gösterdim. Acayip şey var. Arkadaşlar burada da köyler var. Velet velet geziyorlar. <laughs> Bunlar benim yiyeceklerim arkadaşlar. Bakın. Böyle gerizekalılar. Beyinsizler ya. Bakın şuna. Çüş ya. He, ben bir de işim yok. Ona vereceğim. Bulurum daha iyi. Sen de adam. Ha, bunu alabilirim. Domuz eti ya. Haram ya.
<laughs>
Haram yiyorsunuz ya.
Bence ama haram yiyorlar pişirip.
Domuz eti yenmez biliyorsun değil mi? Domuz eti yiyorlar. Haram ya.
<laughs>
Gerizekalılar. Çok mu seviyorlarmış?
Demirci var mı?
Haram ya. Evet var burada. Aldım ben.
Neler çıktı?
Altın falan. Altın oradan çıktı zaten.
Bir de kılıç çıktı.
Ya size birinci domuz etiniz.
Abi bir şey diyeceğim. İki tane burada kılıç var.
Evet iki tane çıktı. Diğeri diğer demirciden, diğeri de buradan. Evet arkadaşlar şöyle. Domuz. Gel şuraya velet.
Aa demir. Aa demirci buldum.
Hayır bu demirci vardı zaten burada. Lan.
Bak.
Umarım görmemiştir şu demir golem. Demir.
Golem görmemiştir değil mi?
İnşallah.
Golem gördüğünde hemencik geliyor.
Ayvayı yeriz. Ayvayı yeriz.
Ay sanki golem seni uçuruyor.
Uçuruyor.
Çok yükseğe uçuruyor.
Domuz, iki tane domuz etim var. 7 tane de lazım.
Acayip domuz öldürdüm bu köyü bulun. Ha, 3 gündür oynuyorum zaten oyunu. Domuz eti arıyorum zaten. Yok. Oha, orada bir köy mü var lan?
Evet. Köy gördüm.
Çüş.
Köy.
Oha, bir tane de köy var lan orada.
İki tane köy çıktı.
Oha, anasını satayım.
Hadi o köye gidelim. Abi deprem mi oluyor?
Cidden etraf sallanıyor. Eylül deprem oluyor. Eylül eve gir.
Ne?
Eylül eve. Koş koş.
Eve koş.
Deprem oluyor. Eylül sallanıyor biraz. Aa. Ay deprem oluyor Eylül. Şunların hepsini al. Ay, ay çok kötü sallanıyor. Of. Çok kötü sallanıyor etraf. Eylül hemen al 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 al.
Her şeyi al.
Ay Eylül, Eylül, Eylül. Of, ne oldu ya? Of, çok kötü canım acıyor ya. Ay kanlarım ya. Of, ay. Of, çok kötüyüm. Öf Eylül ya. Çok kötüyüm.
Tamam.
Of. Çok kötü olmuş ya. Hayatta kalan var mı diye bakayım.
Abi demir buldum.
Heh. Gördüm. Hayatta kalan var mı diye bakalım. Ah! Uf, çok acıyor, zıplayamıyorum Eylül ya. Hayatta kalan var mı? Uf, çok kötüyüm ya. Heh. Oh, çok kötü başım. Aa, biz nerede? Aa, burada ne işin var ya? Ha burası Kızılay çadırları değil mi Eylül?
Evet.
Ay, şuradaki sandıklar ne? Oo. Oh my god. Galiba buraya köyler tüm paralarını koymuş. Oo. Ha ben de eşyalarımı ben de yiyecekleri şuraya koyayım mı? Koyayım, pişirmese de koyayım. Pişirirler. Acayip fırın var. Kimi suları da galiba köylüler yanarsa diye koydular ya. Aa. Arkadaşlar şimdi devam ediyorum da şeyde kalmış.
Heh, hay. <clears throat> Hadi arkadaşlar şöyle koyayım. Arkadaşlar burayı kurarken yardım etmiştim de yaratıcıdaydım. Ay yaratıcı diyorum ya. Ormandaydım galiba, orada tüm hepsini odun yapmak için yaratıcıya girdim de yardım etmiştim arkadaşlar. Buraya kurmuşlardı. Ormandan odun diğer köylerinde ormandan odun toplamalarına yardım etmiştim. O yüzden arkadaşlar toplamda da şey oldu, yaratıcıyı açmam gerekti de o yüzden kaldım. Çıkın. Buraya bir tane de golem koysalarmış ya. Ben şunların hepsini şöyle fullden koyayım. Crafting table şu ve şu kalsın. Benim yatağım da burada kalmış, halım da. Her yerde halı var ama. Ben nöbetteyim. Şu halılarımı şuraya koyayım. Uf, benim de uyumam lazım ya. Tamam. Her şey iyi düzende. Şu masayı ben bir yere koyarım. Şuraya koydum ben de yatağımı arkadaşlar. Of, çok iyi dinlenmem lazım. Ay. Ha, ne oluyor? Şurada masa vardı. Alayım ben şu masayı. Ben masayı alayım. Arkadaşlar ben şunu şöyle bir yere koyayım. Of, çok kötüyüm hala ya. O an aklıma geldikçe kötü oluyorum ya. Of, çok kötü, çok şiddetli deprem. Şuraya şu halıyı bir yere... Aa, bu ne? Aga. Ben onu alayım. Alırsam geri çıkamam. Yok arkadaşlar boş verin ya.
Ay arkadaşlar şöyle yemek var mı? Ay, yemekleri şuradan şöyle alayım ben biraz. Yiyeceğim. Şurada şuraya yatağa oturacağım, yiyeceğim. Nam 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 nam. Birazı kaldı. Aş. Şöyle koyayım. Ne oluyor ya? Yanma yanma yan. Ya herkes neden yanıyor ya? Ne olmuş lan buna? Yerde uyuyor adam. Arkadaşlar bakın demirciler burada. Demircilerin şeyleri getirilmiş. Yapıyorlar arkadaşlar bakın. Böyle ay çok sevimli kedi. Bakın arkadaşlar. Ay çok şirin. Merdiven gibi ya. Ha büyüdü. Uyu sen burada. Elimde ben kılıcımı taşıyayım, her ne olur ne olmaz. Böyle eşyalarımı ben yanımda taşıyayım. Yumurta bıraktı. Bakalım civciv çıkacak mı? Hakka be, çıkmadı. Hiçbir hayvanı öldürmeyeceğim arkadaşlar. Tavukları, kedileri hiçbirini öldürmeyeceğim. Uf, çok kötüyüm ya. Aa, burası, burada karşıda başka bir köy var. Ama arkadaşlar hiç gitmeyeceğim oraya. Aa, ben öldüreceğim şunu. Oha, kıyafeti çıktı. Bende her şeyim var. Bir tanecik tahta alacağım, çıkacağım, gireceğim. İnşallah kırmazlar. <gasps> Ana, öldü lan. Aga be, ben domuz eti yemem arkadaşlar. Şunların hepsini şöyle al. Arkadaşlar aldım. Kıyafet yardımı yapılırsa diye şuraya koyayım ben bunları. Bu bende kalsın. Bu aşağıdaki miydi? Şu tahta kılıcı ve balt. Bunları bırakayım ne olur. Şunu giyeyim. Tamam. Çok şirin bu. Bunlar çok şirin. Arkadaşlar burada iksirleri yap. Arkadaşlar depremde ölmeyenler burada iksirlerini yapıyor galiba.
Depremde ölmeyenler iksirlerini yapıyor arkadaşlar. Aslında ben getirmiştim. Arkadaşlar iyileşince ben karşı köye gideceğim. Oha, düşüyordum. Yardım da etmiyorlar ya. Of. Arkadaşlar şöyle etrafa bakalım. Takas varmış. Ne takas yapabiliriz? Oha! 15. Kömürümüz yok ki. Ben bunları da yıkamam. Gece ısıtır bunlar. Herkes buraya toplanmış, hayırdır? Arkadaşlar bunlardan bazıları doktor. Hastalara ayaklanmış. Galiba çoğu iyileşmiş. Arkadaşlar galiba ben burada 1,5 haftadır 10 gündür yatıyorum ben burada sanırım. Baksanıza çok şey iyileşmiş. Arkadaşlar acayip büyük bir şiddetli deprem olmuş ya. Çok büyük. Şiddeti de acayipti. Ah! Yanıyorum, yanıyorum. Oğlum sönmezsem öleceğim. Verin şu suyu. Ben bu suyu yanımda taşıyacağım. Burada akşam yemek yaparım. Da. Sakin sakin sakin. Beyinsiz. Bunlar iyi ki de sönmüyor. Bakın arkadaşlar. Aa, bu Ahmet abi lan. Ahmet abi ne haber? İyiyim lan. Abi sen ölmemişsin, iyi ya. Ölenleri biliyor musun? Vallahi evladım bilmiyorum ama. Tamam tamam Ahmet abi, bay bay. Şu yumurtaları akşam yerim ben. Kırıp yiyeceğim ben bu yumurtaları, bıktım ya. Akşam yiyeceğim ben bu yumurtaları kırıp. Arkadaşlar çok kişi yardım yapmış. Çok çok sevindim. Ha, tavuk. Tavuk var. Aga. İki tane olsaymış bir şey olurdu ya.
Ay, sadece insanlar ölmedi. Sadece oyundaki insanlar ölmedi ki hayvanlar da öldü ya aga. Bakın. Aa. Arkadaşlar bugünlük videomuz bitmiştir. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ben bu video part 2 yapacağım. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.